Been following you for a long time. Sign right there.
Herkese selam dostlar. Bugünkü videomuz içerisinde Pixar fena battı. Peki ama bunu söylememdeki neden ne? Bu videoyu neden yaptım? Aslında bu video içerisinde Pixar'ın neden battığını tüm detaylarına kadar anlatmaya çalışacağım. Özellikle günümüz animasyon piyasasında gerçekten kaliteli animasyon bulmak artık çok zorlaştı. Çünkü popüler kültüre yararlanan bir Pixar varken hali hazırda yolunda devam eden bir de DreamWorks var ve bunların yanı sıra bir de yan animasyon şirketleri ve benzeri şeyler var. Fakat gerçekten Pixar neden battı? Gelin beraber bu videoda tüm detaylarına kadar konuşalım. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ise videoya geçelim. Pixar fena battı dememin aslında ana sebebi çıkartmış olduğu animasyonlarda diyebiliriz. Eskiye baktığımız zaman Pixar'ın aslında animasyonları o kadar da kötü değildi. Hatta belki de o zamanlar için DreamWorks'ten bile daha başarılıydı denilebilir. Her ne kadar DreamWorks'ün en başarılı serileri Kung Fu Panda, Ejderhanı Nasıl Eğitirsin, Shrek gibi farklı evrenler olsa da o zamanlar DreamWorks bu evrenleri yanı sıra çok da iyi animasyonlar çıkartmıyordu. Üstüne üstlük ortalamanın altı veya ortalamanın biraz üstünde çıkartıyordu. Fakat Pixar o zamanlar Arabalar serisi olsun, İnanılmaz Aile olsun veya Up gibi, yani Yukarı Bak gibi çok kaliteli animasyonlar çıkartıp birçok animasyon kitlesini bir hayli fazla eğlendirmişti. Zaten çocukluğumuzdan beri Pixar'ın animasyonları olsun, 2D çizgi film tarzında çıkartmış olduğu animasyon filmleri olsun 7'den 70'e herkes tarafından seviliyordu. Fakat günümüze geldiğimiz zaman aslında Pixar'ın bir nevi de olsun batmasının ana sebebi hem popüler kültüre yararlanma çabası hem de eskide olduğu gibi iyi bir hikaye anlayışı maalesef ki bizlere sunamaması. Yani şimdi geçmişe döndüğümüz zaman Arabaların ilk filmi o kadar sade ve güzel bir hikayeyi harika bir şekilde anlatıyordu ki, fakat günümüzde çıkan Pixar'ın filmlerine bakarsanız çok karmaşık ve aynı zamanda her seferinde bir mesaj verme çabasında, popüler kültüre yararlanma çabasında ve bu da zaten birçok animasyon sever için gerçekten nefret konusu. Daha bundan öncesinde Strange World veya Turning Red gibi filmler ilk duyurulduğu zaman gerçekten aha dedim, Pixar güzel bir şeyler çıkartacak. Fakat Turning Red'de tamamıyla küçük ergen bir çocuğun hikayesini alıp berbat bir şekilde anlatmak ve bunların yanı sıra cringe cringe hareketler yapmak, BTS çakması bir hikayeye dahil etmek ve bunların her birini düşündüğümüz zaman aslında animasyonun izlenir bir tarafı yok. Ben bile sırf bir videosunu yapmak için izlediğim zaman katlanamadım ve hızlandırılmış bir şekilde izleyip bitirdim. Yani aslında bir animasyonu hızlandırılmış bitirmek demek aslında çok kötü olduğunu gösterir. Keza aynı şekilde Strange World'de sırf içinde bir gay karakter eklediği için birçok ülkede yasaklandı ve bu 20'den fazla ülke olarak geçiyor.
Ve bu da gişe bakımından Pixar'a milyonlar kaybettirdi. Şimdi günümüze geldiğimiz zaman daha geçen senelerde Encanto çıktı veya onun yanı sıra Lightyear çıktı ve bu filmlerde maalesef ki beğenilmedi ve hatta gişe anlamında da bir hayli fazla yerin dibini gördü. Geçenlerde bir de Elemental çıktı. Evet, Elemental çok sade bir hikayeye sahip olsa da yine iyiydi. Bu arada çok iyi değildi fakat önceki Pixar animasyonlarına nazaran o kadar da rezalet değildi veya içine zorlama karakter eklemesi yoktu. Tamamıyla Ateş ve Suyun hikayesini adam akıllı bir şekilde anlatmıştı. Zaten şu anda eğer bilmiyorsanız Pixar'ın Elemental vizyonda olsa bile gişe bakımından gerçekten kötü bir performans sergiliyor ve şu anda güncel olarak baktığım zaman 251 milyon dolar gibi böyle bir para kazanmış ve bu da Pixar için gerçekten rezalet, çünkü Pixar'ın genel filmleri 800 milyon ve hatta 1 milyar barajını bile aşabilecek filmler oluyordu. Ama şimdi gelin görün ki daha 250 bini bile zar zor geçiyor. Yani anlayacağınız arkadaşlar, bu sene içerisinde özellikle de Pixar cephesinde gerçekten çok fazla para kaybedildi ve çok fena battığını söyleyebilirim. Evet dostlar, bugün Pixar'ın çok fena nasıl battığını elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım. Pixar'ın aksine DreamWorks bir hayli fazla yükseldi ve animasyonları ile bayağı da para kazandı. Umarım iki firma da gerçekten güzel animasyonlar çıkartmaya devam eder. Özellikle de Pixar umarım ki güzel animasyonlar çıkartır da birçok insan eskiden olduğu gibi Pixar'ı izlerken bir hayli fazla eğlenir. Bunların yanı sıra daha fazla bu tarz içerik görmek isterseniz bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Umuyorum ki video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlık ile kalın, hoşça kalın, bay bay.